İçin biz çok rahat ediyoruz. Evet, ben boşa zaman harcatmam, boşa para harcatmam, zamanımı boşa asla harcamam.
Hı hı.
Benim kahve içmek için öğrencinin verdiği, satın aldığı zamanı kullanma gibi bir lüksüm yok.
Hı hı. Leyla Hanımcığım, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı güzellik uzmanı yetiştirdiğiniz bu kurslarda acaba öğrencilerle ilişkileriniz nasıldı? Ben çok merak ediyorum ve öğrenci buraya geldiğinde acaba hayata dair de bir şeyler öğreniyor muydu?
Anatomik bilgiler alıyorlar. Lenfatik sistem, kan dolaşımı, kas sistemi, cildin alt yapısından üst yapısına kadar dış etkenlerden nasıl zarar görür, gıdadan nasıl zarar görür, bunun gibi birçok bilgi alıyorlar. Onun dışında sosyal olarak nasıl satış yapabilirler, müşteri nasıl karşılanır, müşteriye nasıl bakılması gerekir, onun insan olduğu unutulmaması gerekir en azından.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Satış yaparken nerede zorlanırsınız, nerede daha rahat yaparsınız?
Hı hı.
Önce insan olmak mı, para kazanmak mı?
Hı hı.
Ve kapıdan gelen her insanın cebinde para var ki bizi ziyarete geldi. Sizin kameranız yoksa bize çekime gelmezsiniz.
Hı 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 hı.
Bunun gibi şeyler öğreniyorlar. Daha sonra cilt analizleri, cildin türleri ve bakımları, vücut bakımı masajlar, iğneli epilasyon, makyaj, el ayak bakımları ve bunun yanı sıra da kalıcı makyajla tırnakla ilgili de seminerler veriyoruz.
Evet. Hı hı. Değerli izleyenler, Leyla Hanım'ın ailesinin başka bir parçası Hakan Bey geliyor şimdi ekranlarınıza efendim. Hakan Bey hayatında aldığı kararları ancak annesinin rızası dahilinde kolaylıkla gerçekleştirdiğinin altını çiziyor. Buyurun, hep birlikte izliyoruz.
Bir annede olması gereken bana göre bütün özelliklere sahip olan, gerçekten beklediğim her türlü sıkıntımda anında yanımda olabilen, her şeyde cevap ve sonuç üretebilen, çözüm bulabilen bir anne. Bundan yıllar önce sanıyorum 89 yıllarında ben Almanya'ya gitmek istedim. Almanya'da yani hem öğrenim görüp hem de işte hayatımı idame ettirmek istemiştim. O zamanlar bilmiyorum yani biraz gençlik şeyimiz de vardı. Annem kesinlikle istemedi. Tabii gitme dedi. Burada her türlü imkanım var. Burada okuyabilirsin, burada şey yapabilirsin. Yok dedim, ben illa Almanya'ya, yani bilmiyorum nedendir. Öyle bir tutku haline gelmiş o zaman bizde. Ben o zaman dinlemeden onu gittim. Bir şekilde yöntemini buldum ve gittim. Orada bir hayli zorluk çektim fakat belli bir başarıya da ulaştım. Sonra tekrar geri döndüğümde bu anlattığım bölüm döndükten yıllar sonra öğrendim. İşte benim gözlerim çok ne derler yaşlarla doldu. İşte hiç istemedim senin gitmeni, çok üzüldüm. Sonra sonra anladım ki onu burada üzüntülü bırakmam dolayısıyla orada birçok şeyin yürüyün yolunda gitmedi. Bayağı bir sıkıntı çektim çünkü orada bayağı bir sıkıntılar içerisinden geçti. Ha, belirli başarılar elde edildi mi? Edildi. Ama hedeflerime ulaştım mı? Ulaştım fakat Hani yolunun sonuna kadar açık şekilde devam edemediniz. Onun rızası olmadan başaramadığımı gördüm. Neticede o bana çok ciddi bir örnek olmuştur. O gün zaten itibariyle de onun sözünden kolay kolay hiç çıkmadım. Yani ne zaman dinlememiştim de zaten başıma hep bir iş gelmiştir.